Şimdi ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, dedik ya yaşımızın en güzeli olalım. Tabii ki niye yıllara meydan okuyabiliriz?
Evet, evet, evet okuyalım.
Bakar mısınız? Yıllara meydan okuyan bir kadın var karşınızda.
Okuyalım. Çok teşekkür ederim.
Yıllara meydan okuyan ne diyoruz? 50 plus'ım dedi. Bana sorarsan yan yana 40.
50 plus. Evet. 50 plus.
Bak 40 derim.
Artık 50'de kaldım.
Yani makyajlı falan yakından görüyor olmanız lazım. Şimdi ilk ciltle başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım.
Cilt nemlendirici bal kabağı maskemiz var.
Hemen başlayalım.
Önce malzemeler gelsin.
Önce melek maskesinden başlayalım mı?
Nasıl istersin?
Beyaz melek maskesi. Lekeyi önce bir lekemizi sökelim.
Tamam.
Ardından geçelim saçlara, sonra da gidelim nemlendirmeye.
Peki.
Böyle bir protokol yapalım. Beyaz melek maskesini yapalım mı?
Yapalım. Hangisinde beyaz melek maskesi var?
Beyaz melek şurası narlı.
Orada. Tamam. Peki. Önce leke düşmanı beyaz melek maskesinin tarifi geliyor ekrana.
Sen gramajları görüyorsun.
Evet, gramajları bende de var. Ekrana getiriyorum. 2 yemek kaşığı nar suyumuz var. Taze sıkılmış olması gerekiyor.
Evet.
2 yemek kaşığı nar suyumuzu koyuyoruz.
Tatlı kaşığıyla 4 kaşık koydum.
Evet.
Evet.
1 tatlı kaşığı kaymağımız var. Kaymak çok önemli galiba, değil mi? Cildi nemlendiriyor.
Kışın kaymak çok önemli çünkü cildimiz kuruyor. Kuru cilt yaşlanan bir cilttir.
O mayonez galiba, kaymak şu. Ama onu da koyabiliriz.
Koyalım, mayonez de koyalım.
Tamam. 1 tatlı kaşığı mayonezimiz var.
Bir tatlı kaşığı da kaymağımız.
1 tatlı kaşığı kaymağımız var. 1 tatlı kaşığı da yoğurdumuz var.
Şimdi yoğurdu böyle yakından gösterelim. Yoğurt bu maskede en önemli malzemedir. Yoğurt lekeleri azaltan, yoğurt lekeleri söken, sünger gibi temizleyen, leke açıcı olan hem içten hem dıştan çok önemli bir gıdamızdır. O yüzden yoğurtumuzu hassas ciltler bir çay kaşığı koyuyor. Kuru ciltler bir çay kaşığı ama yağlı, gözenekli ve lekeli ciltler bir tatlı kaşığı kadar rahatlıkla yoğurtu koyabiliriz. Bu maskede yoğurtla çok dikkatli davranacağız. Yoğurt çünkü kızarıklık yapabilir.
Hı hı.
Ve en sonda buğday unu da olur, pirinç unu da olur.
Buğday unu.
İkisi de harikadır. Katıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bu maskenin en güzel şeyi karıştırdıktan sonra kablarımıza koyup buzdolabında en az bir ay bekletebiliyorsunuz.
Aa, ne güzel.
Her gün ama her gün hazırlamamıza gerek yok.
O zaman mesela bu yaptığımız hani 2 yemek kaşığı nar suyu diyoruz ya, 4 yemek kaşığı koyabiliriz. 2 tatlı kaşığı kaymak koyabiliriz.
Fazla hazırlayın. Evet.
Çünkü bir ay kadar dolapta duruyormuş.
Evet. Bir aya yakın duruyor, bozulmuyor. Hafif belki ekşimeye başlarsa hiç korkmayın. Ekşidikçe daha faydalı. Çünkü artık burada canlı bakteriyalar oluşuyor ve cildimizi sökmek için, cildimizdeki lekeleri sökmek için çok güzel bir birleşim oluşuyor ve özleşiyor içeriği. Böyle bir pembe renginde çok nefis, Faydalı, lekeleri gerçekten de temizleyen, onaran. Ben bunu artık gözü kapalı hazırlıyorum evde.
Peki bunu her cilt tipi uygulayabilir mi Şems? Mesela karma, yağlı, kuru
Şöyle söyleyeyim. Yağlı, gözenekli, lekeli ciltler her gün 30-35 dakika. Göz altı hariç yüzümüzde kalıyor.
ciltte kalacak.
Kuruduktan sonra ovalayarak, sünger gibi ovalayarak cildinizden bu maskeyi onarıyorsunuz ve hemen hiç yine de diyorum beklemeden yoğun nemlendirici ve güneş koruyucu sürüyorsunuz. Akşam saat 5'ten sonra uygulanan maskelerdir. Leke açıcı maskeleri sabah öğle sürülmez. Ancak akşamları. Sabah yaparsanız akşama kadar cildiniz kızarır, hassaslaşır. Maskeyi sürdüm, yıkadıktan sonra nemlendiriciyi sürüp 1-2 saat sonra uyuduğunuzda siz sabah uyandığınızda cildinizi nemlenmiş, rengine açılmış ve maskeden maksimum faydalanmış oluyoruz. Bu çok önemli bir bilgidir. Ama hassas, gül hastalığı olan rozalı ciltler lütfen maskelerinize yoğurtu bir çay kaşığı kadar koyun ve aynı şekilde 30-35 dakika göz altı hariç uygulayabilirsiniz. Göz altı halkalarım var, onlar için ne yapacağım? Lekelerim var diyorsanız göz altına arı sütü ve zeytinyağı birebir katabilirsiniz. Bir çay kaşığı arı sütü, bir çay kaşığı zeytinyağı karıştırıp göz altına da, çünkü tek bir tane kas çalışıyor göz altında, cildimizde 7 kas çalışıyor. Tek kas olduğu için onu sinirlendirmemeliyiz. Sürdük, beklettik tahminen 4-5 dakika, yıkadık ve göz altı yoğun nem içeren serum ve nemlendirici şarttır. Göz altını korumak lazım. Eğer biz de 50 ve artı göz altımıza kırışıklıkları aza indirmek istiyoruz, yırtıkları ve morlukları aza indirmek istiyoruz diyorsanız dediğim tarifi uygulayın. Bu maskeyi boyun ve dekolte dahil sürüyorsunuz. Yıkamadan ovalıyorsunuz. Lavaboya döktünüz bütün o ovaladığınız ve koyu renginde bir yoğurt oluşacak. Maske koyulaşıyor cildinizde. Yıkadıktan sonra fark edeceksiniz ki ben bu maskeden artık vazgeçmiyorum. Gerçekten beyaz melek maskesi, gerçekten de beyaz melek gibi yapıyor.
Şimdi dikkat ediyorum, senin verdiğin tarifler hep yenilebilir tarifler.
Evet.
Yenilebilir gıdalardan yapılabilir tarifler değil mi?
Evet, evet.
Yani asla yemediğinizi cildinize de sürmüyorsunuz. Çünkü cilt de şey gibi değil mi? Böyle yani emiyor.
Emiyor, yiyor ve dağılıyor. O yüzden sürülen her şeyi biz diyoruz ya, ne süreceksen sür, mutlaka bu bizim doğal hakkımız.
Hı hı.
İçeriğini bir okuyun. Okuyun, ondan sonra uygulayın.
Bir şey dikkatimi çekti. Dedin ki göz altında bir tane kasımız var ve onu sinirlendirmemek lazım.
Evet. Yani yıpratmamak.
Yıpratmamak lazım. Ne yaparsak yıpranır mesela göz altımızdaki?
Çok ağlarsak, bağırırsak, çok fazla cep telefonu, bilgisayar olursa ışınlarından dolayı da çok yıpranıyor. Ama bağırmak, çağırmak, ağlamak, stres, korku ve endişe, göz altlarımız en hızlı yaşlanan ve bütün her şeyi ele veren Bir organdır.
Ağlamak deyince dünya sulu gözlüsü olarak.
Bir organdır. Evet. Evet. Ama yapacak bir şey yok.
Peki mesela bir masaj falan var mı önerebileceğin göz altına?
Var. Hatırlıyor musun biz seninle şey yapmıştık. Kaşıklarla masaj yapmıştık. Şöyle masaj önce bal yaptık sonra.
Oo, 5 sene önce.
Hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum.
Ne rekorlar yaptık o programlarla.
Şu mu? Tahta kaşıklı hani.
Şeyle, gümüş kaşıklarla, metalle.
Metal.
Onlar soğuk oluyor ya.
Arkadaşlar bir metal kaşık getirin bize.
Evet, metal kaşıklardan tatlı kaşıklarınızı buzdolabına koyuyorsunuz. Hep buzdolabında kalıyor. Buzdolabından çıkartıp göz altına serum sürüp veya kaymak da sürebilirsiniz nemlendirici yerine. Ve kaşıkla vuruş yaparak, şimdi göstereceğim, hep de yapıyorduk biz bunu. Vuruş yaparak göz altına, göz altı çizgileri köpek yanakları çizgileriyle ikisi de aynı şekilde yaşlanıyor. Gözaltı yaşlılığı ve köpek yanaklarına dikkat dikkat. Kaşıklarla göz altına vuruş yaptığınızda köpek yanaklarınıza da vuracaksınız. Gözaltı ve köpek yanakları. Bu ikisi böyle Bermuda şeytanı üçgeni gibi bizi rahatsız edebilir.
Şeytan üçgeni.
O yüzden vuruş yapmak soğuk metal kaşıklarla bence bundan daha uygun fiyata hiçbir güzellik bakımı olamaz. Yapın ve faydalanın. Yaptıktan sonra kaşıklarınızı yıkıyorsunuz. Yine de buzdolabına koyuyorsunuz. Yüzünüze de buzdolabından çıkartıyorsunuz maskeyi.
Heh, kaşıkları getirdiler.
Maskelerinizi sürüyorsunuz.
Şimdi önce kaşıkla masaj yapıp sonra mı maskeyi sürelim? Yoksa önce maskeyi sürüp sonra mı kaşıkla?
Tabii. Hayır. Önce prosedür. Prosedürler yapılır. Masajdır, dermaroller olabilir, guaşa olabilir.
Ben evde ne yapıyorum Şems? Bir tane taş aldım. O taşı dolaba koyuyorum.
Evet.
O da böyle şey bir taş. Her sabah onunla yapıyorum, o taşla. Mesela bu kaşıkla hiç yapmadım. O taş da güzel bir taş.
Tabii, tabii. Çok güzel oluyor.
Evet. Heh, teşekkürler canım.
Spa taşları çok önemli. Bu, evet. Bu yemek kaşıkları ama tatlı kaşıklarla da çok güzel yapabilirsiniz.
Bunlar evde uygulayabileceğiniz, cildinizi güzelleştirecek, kırışıklıkları önleyecek, buradaki bu sarkmaları ortadan kaldıracak tarifler.
Evet. Tarifler.
Hadi bakalım.
Tatlı kaşığınız olacak.
Ama buzdolabından çıkacak.
Buzdolabında soğuk olursa çok daha iyi olur.
Buzluktan mı, buzdolabının içinden mi?
Buzdolabında.
Yani difrizde değil.
Difrizde değil.
Heh.
Difrizde değil. Şimdi kaşıklarımızı göz altına koymadan önce işaret parmaklarımızı kaşığın içine koyacağız ve elimizde sabitleyeceğiz kaşığı. Şu olacak. Şu şekilde olduktan sonra kaymağımızı alıyoruz ve göz altına kaymak sürüyoruz. Ve yediğimiz kaymaktan.
Bu yediğimiz kaymağı.
Yediğimiz kaymağı göz altına sürüyoruz. Kaymak cilt için çok önemli bir nemlendiricidir. İşaret parmağımı koyuyorum ve göz altına kaşığı koyup 7'ye kadar sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaldırdın ve biraz daha kenarlara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uçlara koyup uçlara, göz uçlarına koyduktan sonra hafif basınç yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapıp Kaşıkları kaldırmadan çekiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bıraktım. Bir daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bunu niye yapıyoruz, bu çekmeyi?
Bir daha, bir daha çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ardından artık vuruşlar başlayabilir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi aynı şekilde köpek yanaklarıma burun çizgisi tüm yaşımızı ele veren bir çizgidir. Çok erken başlıyor bu burun kenarı, köpek yanakları çizgileri. Zira hepimiz her türlü prosedürlere gidiyoruz. Yani bunların arasında her türlü kozmetik aletler, makinalar, lazer epilasyon, bunlar çoğu ağda hepsi cildin sarkmasına nedendir. O yüzden soğuk kaşıklarla vuruş yaparak kırışıklıkların arasına yap.
Böyle yukarıdan aşağıya mı, aşağıdan yukarı mı?
Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağı yapıyorsunuz. Bir de ağzınızda bir balon şişirtiyorsunuz. Şu anda biraz çirkin oldum ama yapacak bir şey yok. Balonu şişirdim, üstüne vura vura. Bunu bir defayla, 2 ile, 3 ile, 10 ile olmayacak.
Ben çok yapıyorum bunu.
Bunu devamlı yaparsanızsa çok büyük bir fark göreceksiniz. Çok. Yani bu alışkanlık olacak. Nasıl ki spora gidiyorsak, sporda bir ay, 2 ay geldim, neden kaslarım çıkmadı diyemezsiniz.
Tabii.
Biliyorsunuz ki rituna oturursa 6 ay sonra vücut şekillendirilmesi başlıyor. Vücudunuzda kaslar belirginir, selülitler kaybolur. Aynı şekilde bu türlü kaşık prosedürleri de en az 3 ile 6 ay içerisinde cevap vermeye başlıyor. Haftada 3 defa yapın, her gün yapmayın ama tabii ki boyunda çok daha kolay televizyon izlerken yapıyorsunuz. Şu kısım.
Evde böyle kendinizi ayırdınız.
Bak nasıl alışmışım, görüyor musun?
Ha bir de şu ben ne kadar yapıyorum bunu biliyor musun?
İki parmağımla yapıyorum. Belli zaten. Yüzüne bayıldım.
Bir şey söyleyeceğim.
Koşa koşa.
Yüzümü her sabah tokatlıyorum. <laughs> Gerçekten.
Bu şu ya çok çok güzel bir şey. Yani en azından kan dolaşımı ne oluyor onu soruyorlar. Kan dolaşımı hızlanıyor. Kan dolaşımı hızlanınca yağlar parçalanıyor.
Bak ben çenemi altındaki gıdımı böyle yok ettim mesela.
Evet.
Böyle vura vura.
Vuruş sayesinde o bölgede kan dolaşımı hızlanıyor. Uyarıcı etkisi var ve kan dolaşımı hızlanınca ne oluyor? Isı, temperatür kalkıyor. O temperatür de oradaki yağ baloncuklarını, yağ tabakasını kasların arasından boşaltarak dağıtıyor ve yüz
Evet, şuradaki aynen şu şeyin çıkıyor.
anti-age olarak yukarı çıkmaya başlıyor.
Bu hani şu şey var ya, ne diyorlardı buna? İşte şu kemik çıkıyor, şu gıdı gidiyor, işte neyse.
Hollywood çenesi diyoruz, ne öyle mi diyoruz, ne diyorsak. Evet.
Ama çok işe yarıyor. Bak her sabah gerçekten kalkarım, yüzümü yıkarım ve yüzümü tokatlarım.
İşte diyorum ya, o uyarıcı var ya, uyarma, uyarma.
Yani ben şöyle yapıyorum. Mesela şöyle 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 böyle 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 vuruyorum.
Süper. Evet, evet, evet. Çok dikkatli bakıyorum sana.
Gören deli der yani.
Dikkatli bakıyorum şu anda sana.
Heh.
Tamamen doğal, aynı benim gibi doğal yaş almaya karar vermişsin belli.
Evet evet, doğal.
Ama çok yakışıyor sana. Bak bir şey söyleyeyim, ne olur bozma. Çok yakışıyor.
Yok tabii hiç bunlar
Çok. Bakınca biliyorum ki ah, nur, bu nurdur.
kırışıklığım kalacak. Hep beraber göreceğiz zaten Allah izin verirse.
Karıştırıyorsun ve bir daha gösteriyoruz. Beyaz melek maskemizi biz buzdolabına koyacağız ve buzdolabından biz haftada 3-4 ama çok inatçı lekeleriniz varsa her gün ama her gün 30-35 dakika gözaltı hariç yüzünüze bu muhteşem kaymak kıvamında beyaz melek maskesini kullanın. Beni hatırlayın, yorumlarınızı bekleyeceğiz. Bu birinci tarifim.
Hadi bakalım.
Şimdi Nurcuğum seni bu tarafa alacağım.
Hadi.
Ben gidiyorum kendi saçlarım için. <laughs> Kendi yeni, yeni renk saçlarım için günlük sarı, sarı benim gibi böyle oryalli artık eskiden diyordum esmerler için kınalı saçlar.
Sarı saçlar için mi? Ya saçı çok güzel. Şimdi ekran başına yeni geçenler varsa program başında gösterdik. Bir arkanı döner misin? Bak saçında ya şöyle tam. Saçında hiçbir şey yok. Hiçbir şey yani ya maşallah Allah hani öyle derler hani nazarım değmez ama yine de maşallah diyeyim.
Evet.
O kadar gür, o kadar güzel, o kadar sağlıklı duruyor ki.
Biraz kabardı da. Teşekkür ederim. Evet. Ben de bakıyorum kendime.
Sen saçına ne yapıyorsan biz de yapalım.
Yapın. Ben yani gerçekten artık 16 senedir televizyondayım.
Evet.
Dile kolay. 16 yıl oldu ben doğal tarifleri veriyorum, veriyorum, veriyorum. Hatta ben başlamadan önce hiç YouTube'da öyle karışımlar yoktu. Nereye bakıyorum tariflerim, nereye bakıyorum tariflerim.
Evet.
Ama lütfen kim bu tariflerimi alıyorsa lütfen benim dediğim gibi paylaşın. Hiçbir şey oraya katmayın. Çünkü bir şeyler katıldığında çok yanlış oluyor.
Evet.
Sonra beni arıyorlar.
Ama niye onu değiştiriyorlar biliyor musun?
Niçin?
Hani bu Şems Arslan tarifi değil işte yani burada şu malzeme değişik.
Değil, evet.
Ya kadının emeğini niye çalıyorsunuz? Bir tane tarifini paylaştıysanız desenize ben Şems Aslan'ın tarifini uyguladım. Çok memnun kaldım.
Ne kadar güzel.
Sizinle de paylaşıyorum. Niye emek hırsızlığı yapıyorsunuz? Bu konudaki yaranı biliyorum. Ya ben de senin adına o kadar çok üzülüyorum ki.
Evet, evet, evet. Bir taraftan mutlu oluyorum ama bir taraftan da neden bizim bu örf adetimizde hep bir şeyler almak, çalmak, şudur budur. Neden bunu yeniliyorsunuz? Böyle yeni bir kanun kural getiriyorsunuz. Niçin?
Sonuçta almıyorlar.
Biz böyle değiliz ki. Değiliz. Yazın şuradan aldım, şuradan yaptım, şuradan ettim. Uzmanı da şu.
Tabii yok.
Deyin.
Çünkü kendilerini uzman yapıyorlar.
Ben yardımcı olurum.
Şimdi %100 yardımcı olur bak.
Ben yardımcı olurum. Oraya bir etiket yaparım. Etiket yaparım sizi. Ben oraya bir kalp atarım.
Canımsın.
Vallahi yardımcı olurum.